Sondurarın kara toprak, güvenme dünyaya sen dost. Sondurarın kara toprak, inanma dünyaya sen dost. Dalda durmuyor yaprak, güvenme dünyaya sen dost. İnanma dünyaya can dost. Dalda kuruyor yaprak İnanma dünyaya sen dost Güvenme dünyaya can dost Dünya yalan ölüm sehah Dönüp bir de ardına bak Dostluğunu miras bırak İnanma dünyaya sen dost yas bırak inanma dünyaya can dostum.